Daha kaydına girmediğim şarkının akapellası olur mu bilmiyorum ama yapacağız. Bakacağız çaresine. Dur bebe, rapim daha yeni. Bu adam kayda geçmek için daha emin değil. Daha denemesi gerek, paha verilmesi emek. Çok çaldı çene ve de sağır olunması demek. Amele tipini andırıyor stilin. Hip hop tırı var altımda, bence yoldan çekilin. Geçersiz çıktı Bitcoin çekinin. Beni geçmek için didini ya da kullanın seçimi. Şaşırdın karşımda kasıldın. Punch'ı sağlam yedin kafana sarsıldın. Etkim oldu sende zelzele. Tırsıp verdin ortalığı velvele. Kafana yedi punch'ı kaldın kel. Yeteneğin olsaydı yazardın bana sen. Fantaziye bak ıy ballı ten. Daha da koyuyuz oğlum biz geceden. Flow akar diye sen söz yaz. Face kolik olmuş adamlar küstah. Demeyi bıraktılar artık bize usta. Punch'ı çıkartma bana bence uslan. Kullan artık sende son kartını, ben balığım. Sen de son martımı, ilk rapim çok yerim. Dislike'ımı gibi bırak artık sen de kız taytını.